Bir de ben arkadaşlar hani kimse yanlış anlamasın, Kırıkkale'ye kadar gelip de bir yerlere çağırıyorsanız ben gelmem arkadaşlar. Kimse yanlış anlamasın. Hiç kimse için de bir yerlere gitmem bu saatten sonra. Benim kuşlarım burada arkadaşlar. Allah çok şükür. Bu zamana kadar kimsenin kuşunu uçurmadım. Kimsenin kuşuyla da yürümedim. Ne kimsenin gölgesine girdim ne de kimseye gölgemi aldım arkadaşlar. Her zaman herkese dostluk yaptım. Beni zaten bilenler çok iyi bilir. Beni tanıyıp sevenler, bana değer verenler her zaman yanımdalar. Ben de onlara her türlü yanlarındayım. Kimseye yanlışım olmadı, olmaz da yani. Ama geliyorum deyip de gelmeyen adama da harbi kırılırım yani. Kim olursa olsun. Valla bugün çok sevdiğim bir abim kırıldım, harbi kırıldım yani. İşi gücü rast gelsin. Harbi Allah için kırıldım yani. Canı sağ olsun, yapacak hiçbir şey yok. Demek ki bize verdiği değer sevgi o kadarmış. Evet arkadaşlar, kuşlarım burada. Allah izin verirse köyde de 3 tane kuşum uçuyor şu anda. O havayı kaldıran yavrular hariç. Dün Allah razı olsun Aydın abim geldi sabahtan saat 10'a kadar misafirimizdi. İşi gücü rast gelsin. Elimizden geldiği kadar ağırlamaya çalıştık. İsmi Aydın abimi. Aydın Bucak abimi. Çok sevdiğim bir abim sabah beni aradı, geleceğim dedi. İşi çıkmış, işi gücü rast gelsin. Gelemedi. Canı sağ olsun, yapacak bir şey yok. Ama gelseydi harbi kuşu da izler giderdi yani. Sığırcıklar göçe başlamış. Onlar sığırcık mı neydi? Gözükmüyor. Daha hayal meyal gözüküyor herhalde. Yayındaki arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bakın arkadaşlar köyden canlı yayın yapıyorum.
Kim o?
Köyden getirttirdim yine damızlıklarımdan, yavrularımdan. Bu kapıda iyi kuş bitmez arkadaşlar. Bakın. Benim kapımda iyi kuş bitmez hiçbir zaman.
Beyaz Anayı Baba'yı da getirdim eyvah.
Bırak. Beyazların en iyileri hala elimde. Aleykümselam memberim. Arkadaşlar beyazlardan 12 tane hazırım var. İzlemek isteyen varsa. Ben yokum. Yasin burada. Beyaz nasıl oynuyor? Seyrettiririz. 12 tane hazırımız var beyazlardan arkadaşlar. İzlemek isteyen varsa buyursun gelsin.
Vallahi kuşlar çok çılgın oynuyor. Gel benim bozak kuyruk kızım. Vallahi o gün tezgah attım bozak kuyruk dişi. İyi ki kimse fiyat vurmamış. Arkadaşlar herkes hakkını helal etsin. Cuma günü gidiyorum, teslim olacağım.
Ne yaptı canım yapıyor.
Şöyle bir YouTube'da açtım biraz.
İyi, iyi yapmışsın. Yakında ben YouTube yapacağım köyde.
Yap kardeş.
Aydın Baba'yı misafir edeceğim. Kadim dostumuz Aydın Bucağı.
Aydın Bucak'la Yasin'de Dünya Kupası'na kuş uçuracaklar arkadaşlar.
Kümes tarzı Aydın Baba bizim abi.
Kümes ortağı oldular dün.
Her zaman öyle ki zaten Aydın Baba.
Burada ne? Her zaman öyle. Dün bugün tam netleşti yani olay.
Üç bir de Nevşehir'de bir kardeşimiz var. Üç kişi.
Bir de Nevşehir'de üçü müttefik oldular.
Bakacağız. Bir şey demiyorum.
Kupada göreceğiz arkadaşlar. Kuşu havada görek.
Aynen.
Şu arabalı erkeğe bir ilaç verek.
Hiç.
Büzütmüş diye. Nazar değdi görüyor musun?
Sen yem vermedin mi bunlara?
Sabahleyin az bir verdiydim ya.
Şimdi aç hayvanı yem vermemişsin şimdi.
Daha yeni verdim lan. Bunu nohut da at da yesinler yiyorlar.
Abi bunu uzatmıyor. Boş ver yem ver.
Enver ağa ne yaptın? Yasin şurada o kendime ayırdığım kuşlardan da şu yavruların içine atak, onları da uçuralım.
Nasıl istersin?
He. Arkadaşlar şu karşıdaki bakın. Şu dumanlı yavru kupaya gidiyor Nevşehir'e. Bu yavru kupaya uçacak arkadaşlar.
Hele yaşarsa ölmezse biz kendimize kopartacağız ya.
Yaşar yaşar. Aleykümselam Halil abi, sen nerelerdesin ya? Halil Kayenes.
Gel. Gel. Ya Aydın Baba'ya bak.
Halil abi şu oynattığın yavruyu bir anlat da bir dinleyeyim abi la. Halil Kayenes abi la.
Gel. Gökçe alışsın da bir gel alışsın. Bir bak da bir şey yok bunlar.
Vallahi güle güle beslesin. Halil abiye de kuş gönderdik. O da dediğimiz gibi kırdı. Kuşların yavrusunu aldı Halil Kayenes. Uçurdu çok şükür. Yavrusunu oynattı. Güle güle beslesin abi.
Arkadaşlar ben şimdi 4. aya kadar konuşmayacağım hiç. Kuş hakkında. Ama 4. aydan sonra en iyisi kimdeymiş, en iyisi neredeymiş göstereceğim. Çok hırslandım yani.
Ya bıttırı vızık insanlara kafayı takma koçum ya.
Allah'ım güle güle besle. Allah senden de razı olsun.
Sen benim lafımı
Saim Tuğlu hoş geldin. İşin gücün rast gelsin.
kim var bakayım ben de var şöyle.
Bir şey söyleyeyim mi? Beyazların en iyisi bende duruyor.
Bizim kuşumuzla abidik gübidik yapan adamlar hep kuşçu oldular.
Eyvallah Allah'ım.
Hangi halde abi?
Halka Enes var ya.
He, selam söyle sen.
Yasin'e selam var abi.
Kuşlar giriyor içeri de çıksınlar diyor.
Şu bakın arkadaşlar az önce yukarı bir gök dışı kalktı. Kanadını kuyruğunu. Dün kestim. Ha beyazlar. Atalar. Köpüklü köpüksüz hiç fark etmez arkadaşlar. Ha beyazın kralı.
Köpük de bizim kapımızdan çıkma canım.
Köpüklü köpüksüz.
O bizim kuşumuzun artığı.
Eyvallah abi. Ondan sonra siyahıymış, beyazıymış, kırmızısıymış. Ben şimdi bir şey söylemiyorum. Cezaevinden çıktıktan sonra 4. aydan sonra iyi kuşçu abiler, arkamdan iş çeviren abiler sıkı durun.
Kim onlar mı iyi kuşçu la?
Rüzgarıma yetişin, size her istediğinizi vereceğim. Rüzgarıma. Kuşun fişeğini taklasını boş ver.
Boş ver.
Dün
Adam öğrendin değil mi? Ben bir lafımı tuttum.
vallahi arkadaşlar dün iki tane yavru uçurdum.
Kim adammış öğrendin.
İzledik. Yeni başlayan beraber. Ben de ilk defa gördüm. Köye gittik. Aydın abi arayın, Aydın abi anlatsın inanmayanlara. Kuş kaç tane taban takla vuruyormuş, nasıl geliyormuş bir anlatsın. Ben bile hayret ettim vallahi. Eyvallah Allah'ım, işin rast gelsin. İşin gücün rast gelsin abi. Zaten senin gibi dostlarım olsun, abilerim olsun yeter be. Gerisi hiç önemli değil ha. Bakacağız. Buraya er meydan arkadaşlar, benim teras. Küçük bir teras değil yani. Benim bura koca bir teras. Er meydan. Burayı da yıkacağım. Hırslandım iyice. Bakın arkadaşlar kuş şu ta bakın şu arkada bulut gözüküyor. Şu parmağımla göstereyim. Şu bulutu görüyorsunuz.
Ben köyden uçurdum köyde.
Şu bulut bakın.
Köyde var.
En az o bulutun buraya mesafesi şöyle gözden görükür. Diyeyim ki 1 kilometre diyeyim bak. Çok çok uzak da. Yani o taraflardan şöyle yükseklerden bir çakacak bulut. Buluttan tek kanat düşecek buraya.
İnşallah.
Yani öyle kuş uçurdum ben burada. Herkes izledi yani, izlettirdim. Ta şu arkada bakın bir tane minare gözüküyor. Aa bak şurada parmağım ucunda bak. Tam bak gördünüz.
Boş ver anlatma ya. Yarın kuşu uçururuz.
Oralardan şöyle yüksek mesafelerden hep beraber 4.
Hep birlikte izleriz kuşu ya.
aydan sonra da izleyeceğiz. Burada Yasin uçuracak.
Gözden önce izleyeceğiz, izleyeceğiz. Gözden önce izleyeceğiz.
Yasin de uçuracak. Burada köyde de uçuracak.
La dün uçurdum. Senin siyahlardan 2 saat uçtu. Hedef seferden sonra vallahi billahi 20-25 dakika kuşu göremiyoruz vallahi. Güle güle besle abi. Kaç takla vuruyor Halil abi? Sorma sahip.
Güle güle beslesinler abi. Memnunlarsa hem bize en güzel şey o.
Aynen.
Ödül bize o. Gökleri köyden getirdim gökleri göster.
Güle güle besle.
Anayı babayı.
Şunlar da yeni geldi köyden. Ana baba göklerden.
Dişi yumurtlamadan getirin dedim. Burada yumurtlasın diye.
Bakacağız. 9 ile 30 arası Yasin takla.
İyi maşallah. Güle güle beslesin.
Güle güle besle abi.
Allah daha iyi etsin.
Bunları kapatak da Yasin şu yavruları da bir yem vereyim ya.
Ben kafam kuşları yani.
Şeye kapat da. İşte 3-4 yavru var, onları da çak. Aha beyazın padişahı bana arkadaşlar. Oğlum benim be. Boynu dönük beyaz erkeğin kardeşi bu arkadaşlar.
İnşallah ancak böyle ölür. Kime verdiysen ölür inşallah.
Güle güle beslesin yapacak bir şey yok.
Hiç de güle güle beslemez.
Ben verdiğim peşine düşmedim kardeşim.
Ben de düşünüyorum, ben ölsün diyor zaten.
Vallahi arkadaşlar şöyle havayı boş çekeyim de.
Değmeyen adamlara kuş veriyor.
Ben burada ne biçim kuşlar uçurdum vallahi. Allah için uçurdum.
Beş para etmez değmeyenlere kuş yer.
Aç şurayı da çıksınlar. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun.
Gel.
Görüşürüz. İşiniz gücünüz rast gelsin. Görüşmek üzere.
Gel.
Gitmeden inşallah bir daha canlı yayın açarım.
Şu Arap yağı ya.
Hep beraber bakarız. Hayırlı akşamlar.
O kadar mı şu Arap yağı?
Ben şu onlardan koyacağım buraya yarın.